Kıymetli belediye başkanı, milletvekillerim, belediye başkan adayım. Tabii ilçe seçim kuruluna ve il seçim kuruluna e, itirazlarımızda bulunduk. Her ikisinde de red geldi. Biliyorsunuz e, şu anda biz kazanmış olsak, e, AK Parti itiraz etmiş olsaydı sandıklar şu anda üçüncüye sayılıyor olacaktı. Biliyorsunuz çoğu ilçede her itirazlarında e, sandıklar e, sayıldı. Her itirazları kabul edildi. Maalesef ki bizim e, hukuk mücadelemiz, adalet mücadelemiz devam ediyor. Şimdiki adalet mücadelemizi de Yüksek Seçim Kurulu'nda devam ettireceğiz. Sevgili arkadaşlar, otuz bir Mart akşamı hepiniz e, görev yaptınız, basın mensupları takip ettiniz. Öncelikle de sizlere yaptığınız doğru haberlerden dolayı teşekkür ederim. Birçoğunuz o akşam elektrik kesintileri hakkında haberler yaptınız. Hatta ve hatta e, trafolara kedi girdi diye haberlerde yaptınız. Tabii biz otuz bir Mart akşamı saat beş beş buçuk civarlarında elektrik kesintilerini öğrenince üç milletvekilimle birlikte direkt Körfez'e gittik ve e, Körfez'de an ve an e, olayları takip etmeye başladık. Biz ilk itirazlarımızdan biri elektrik kesi-, kesintileriyle ilgili. Tabii bu elektrik kesintileri seçimi ciddi derecede güvenliğini etkilemiştir. Sayımlar fenerle yapılmıştır veyahut da cep telefonunun flaşlarıyla yapılmıştır arkadaşlar. Yani bir anlamda tutanak bile tutulmaya olacak elektrik e, veyahut da o ortam bulunmamıştır. Tabii buna da direkt olarak red gelmiştir. İkincisi oy çuvallarının mühürsüz oluşu. Biliyorsunuz oy, oy çuvalları iki şekilde mühürlenir. Oylar çuvala koyulur, mühürlenir. Arkasından e, oyun tutanağa e, koyulur, tekrar mühürlenir. Sadece e, birinci mühür açılır, asıl e, torba kalır. Maalesef ki maalesef oraya geldiğimizde, manzarayla karşılaştığımızda bunlar hepsi fotoğraflanıp görüntülenip delilleriyle de e, seçim kuruluna verilmiştir. E, buradakinde hepsi baktığımızda, oraya vardığımızda oylar hep yerdedir, dökülüyor oylar. Ondan sonra toparlanıyor, dışarıda dökülüyor, yolda açılmış. Bu şekilde e, çuvalların mühürsüz olarak e, geldiğini gördük. Buna da itiraz ettik. Ama arkadaşlar e, burada en önemli noktalardan biri, bu en önemli noktalardan biri kamu görevlilerinin Körfez'de oy kullanması. Bakın, E, o ilçenin dışında, yani o ilçede yaşamayan bir kamu görevlisi sadece ve sadece büyükşehire oy kullanabilir. Körfez ilçesine oy kullanamaz. Maalesef ki maalesef e, İl Seçim Kurulu da kendi bunu tespit etmiş. E, bizim e, itirazımızda belirtmiş. E, yine de ciddi sayıda bir e, zannedersem ki e, bu anlamda kullanılmış. E, bunların da e, en önemli noktası kamu görevlilerinin e, oy kullanması. Seçimi ilçesi dışında seçimi etkileyen en büyük hususlardan biri bu. Bu olay seçimin iptaline bile gitmesi gereken bir durum söz konusu. E, ikinci, yani dördüncü itirazımızda en önemli itirazlarımızdan biri de beş bin yüz dört tane geçersiz oy var arkadaşlar. beş bin yüz dört tane yüzde beşe tekabül ediyor. Çok bir ciddi rakam. Biz bin üç yüz doksan beş fark, yani üç sefer hemen hemen seçimin etkisini, e, yönünü değiştirecek bir fark. Tabii bizim istediğimiz, bizim istediğimiz bu kara bulutların ortadan kaldırılması. Bakın, tabii biz e, hakimin, ilçe seçim hakiminin geçmişte hangi partide meclis üyeliğini yapmışına da bakmıyoruz. Ama e, belediye başkanının, özellikle belediye başkanının halen daha belediyede açıklama yapamıyor, kazandım deyip e, her tarafta basın açıklaması yapıyor ama halen daha değil ilçesinde yapıyor. Bir anlamda belediye başkanının üzerindeki kara bulutları veyahut da bir şaibeli bir belediye başkanı olmaması için biz o gün kendisine de söylemiştik. Buradaki tüm arkadaşlarımız da şahit. Bunun öncelikle kendisinin istemesi lazım. Yani Körfez Belediye Başkanı'nın bu sayımını kendisi istemesi lazım. Çünkü burada Körfez halkının oyları var. Körfez halkının oylarına bir gasp var. Bunları, bunları öncelikle Körfez'de beş yıl boyunca görev yapacak belediye başkanı Körfez halkının nasıl yüzüne bakacak onu da bilmiyorum. Özellikle ve özellikle yine buradan sesleniyoruz. Bunu kendisinin istemesi gerekiyor. Biz bu mücadeleyi az önce dediğim gibi Yüksek Seçim Kurulu'nda İtirazlarımızı sonuna kadar devam ettireceğiz. Körfezimizin oylarına sonuna kadar sahip çıkacağız. Körfezimizin, e, Körfezimizin adayı Tayfun Başkanımıza da sonuna kadar sahip çıkacağız. Genel merkezimizde e, bu anlamda irtibata girdik. Orada da hukukçularımız, burada da hukukçularımız var. Hukukçu arkadaşlarımız otuz bir Mart'tan bu yana sabahlara kadar çalışmıştır. Ama maalesef ki maalesef e, geldiğimiz nokta bütün ilçelerde, ilde olduğu gibi Van'da da yaşadık, gördü, görüldüğü gibi bizde de Kocaeli'de aynısını yaşıyoruz. Tekrar şunu ifade ediyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi şu anda seçimi biz kazansaydık, kazanmış olsaydık şu anda üçüncüye veya dördüncüye sayılıyor olacaktı. Bizim burada isteğimiz adaletli bir şekilde bu oyların tekrar sayılması veya seçimin tekrarlanması. Bizim o kazanmış, bu kazanmış değil. Burada Körfez ilçesinin, Körfez halkının iradesine sahip çıkmaktır. Körfez halkının iradesinde ne çıkacaksa o gün orada hepimiz burada alkışlarız. Şener Bey olur, Tayfun Bey olur, alkışlarız. Ama seçimin oyları tekrar sayılmalı veyahut da özellikle ve özellikle kamu görevlilerinin oy kullanmaları haksız, adaletsiz bir ortam yaratmıştır. Bunun için de bence hukukçularım da burada, ağabeyim de burada, eski il başkanım, seçimin tekrar edilmesi anlamını taşır. Ama şöyle söyleyeyim, bunlar buna hiçbir şekilde tabii ki yanaşmayacaklar. Yanaşma, yanaşmadılar da ama Körfez halkının yarın öbür gün yüzlerine bakamazlar, Körfez'de gezemezler. Beş yıl boyunca adaletsiz şekilde, uygunsuz şekilde, hak etmediği şekilde belediye başkanlığını kazanmış olarak tarihe geçecektir. Biz bunun önlenmesi için tüm mücadelemizi devam ettireceğiz. Dediğim gibi Körfez halkının iradesine sonuna kadar sahip çıkacağız. Bu anlamda avukat arkadaşlarıma, emeği geçen avukat arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. otuz bir Mart akşamından bu yana sokaklarda olan Körfez'de partimizde görev yapmış dostlarıma, aileme çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarıma seçimli kazandılar, sevinemediler. Ee, gerçekten onlara da çok teşekkür ediyorum. Parti büyüklerime, ilçe başkanlarıma, e, milletvekillerime çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum.
Bunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Hepinize teşekkür ederim. Tayfun Başkanıma da söz veriyorum.
Değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, değerli eski önceki dönem il başkanlarım, değerli İzmit Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, hepinizi ben de saygı sevgiyle selamlıyorum. İl başkanımın anlattığı gibi detayları anlattı. Gerçekten demokratik bir ortamda Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri, iki yüz bin nüfuslu bir ilçenin belediye başkanı olan bir arkadaşımız ve tecrübeli, on yıldır da belediye baş, şey, on yıl meclis üyeliği, beş yılda belediye başkanlığı yapan bir arkadaşımın bu davranışları sergilemesi bana göre yanlıştır. Gerçekten seçim daha bitmedi. E, itiraz aşamasında ve basın açıklaması yaparak bizleri yalancılıkla suçluyor ve şeyle suçluyor. E, üç kere elektrik kesintisi olmuş. Elektrik kesintisi de karanlıkta, e, il başkanının bahsettiği gibi fenerlerle, cep telefonlarıyla böyle bir seçim olmaz. Yani hangi çağdayız? iki bin yirmi dört yılında bu tür şeylerin bana göre seçim iptali olması gerekir. Sonra bakıyorum e, Anadolu Haber Ajansı'nda gelinen verilere göre yirmi, yirmi, yirmi bir yirmi sa-, sa-, saatlerinde iki tane bağımsız adayın iki bin iki oyundan sonra seçim sonucunda da beş yüz yirmiye beş yüz yirmi gibi bir rakamlara düşmesi manidardır. Yani bunlar nasıl oluyor da böyle oluyor? Bir anda öndeyken geriye düşüyoruz. Ama bu da tabii elektrik kesintilere tekabül ediyor. Valla ben demokrasi mücadelemizi sonuna kadar mücadele edeceğiz. Nerede, hangi ortamda olursa olsun benle beraber, benim yanımda olan ve bizle beraber yol yürüyen ve bu süreçte gece gündüz demeden bizlerle katkı sağlayan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma ve partilerime hepinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten biz büyük bir aileyiz, yüzyıllık bir parti. Sonuna kadar bu mücadelemizi vereceğiz. Onurumuzla mücadele vereceğiz. Gerçekten ben aynı durumda olsaydım oyların sayılmasını talep ederdim. Haksız bir yere belediye başkanı olmanın bir anlamı yok. Haksızlıkla olmadık. Şunu da görüyoruz, toplum da görüyor. Gerek sosyal medyadan, Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan Türkiye'nin her yerinde binlerce, binlerce mesajlar geliyor. Destek mesajları geliyor. Yani herkes bizim kazandığımızı görüyor. Ben de onları gerçekten duygulanıyorum. Sabahlara kadar mesajlarım geliyor. Bunları çoğuna da cevap veremiyorum. Buradan hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum efendim.
Sorusu olan var mı?
Dün Şener Bey açıklama yaptığında hukukçu arkadaşlar da burada.